Ey büyük atam! Varlığının en kutsal temeli olan Türk istiklalinin ve cumhuriyetinin bekçisiyiz.
Bu karar değişemez. İrademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden ve ulusal tarihimizden,
ruhumuzdaki sönmez inanç ateşlerinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde.
Attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk istiklal ve Cumhuriyetimizin varlığı esası olarak
eğilmez başların, bükülmez kolların,
yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olacak.
En kuvvetli ordularla saldırsalar dahi ulusal birliğimizin ve yenilmez Türk gücümüzün zerresini bile sarsmayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerine yetişen azimli ve inançlı Türk gençliğidir.
Dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet dönemimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için.
Her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız şartlar ne olursa olsun.
Kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak egemenliğin, bağımsızlığın, özgürlüğün simgesiyiz.
Cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilklerinden ayrılmayacağımıza
kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.